Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ama çok önemli iki indikatörden paylaşacağım. Videonun kapak resminden de anladığınız gibi artık kaybetmek yok. Dipten al, tepeden sat taktiğini sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videomda izlemiş olduğunuz gibi al sat taktikleriyle ilgili indikatörler paylaşmıştım. Sizler için uğraştım, çabaladım. Güzel iki tane indikatör buldum. Bu iki indikatör işinize çok ama çok yarayacak. Başka hiçbir analize ihtiyacınız olmayacak. Değerli arkadaşlar, videoyu daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim ama kısa bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Videoyu daha iyi anlayabilmek için sizlere video içerisinde vereceğim olan püf noktalar, sinyalleri takip edebilmek için sardırmadan izlemeniz ve videoma beğeni, yorum atarsanız sevinirim. Yapmamız gereken tek şey, göstergeler paneline tıkladığımızda ilk işimiz D R O indikatörümüzü açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben yıldız koymuşum, favoriler listeme almışımdır. Bu indikatörümüzü açıyoruz. Hemen arkasından bir tane daha açıyoruz. T D İ indikatörümüzü de açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü seçenek yıldız koymuşum. Buna da tıkladığımız zaman indikatörümüz aşağıya geliyor. Ve üçüncü indikatörümüz geçen haftadan da sizlere e, bahsetmiş olduğum bir önceki videomdan da bir önceki videomda da sizlere bahsetmiş olduğum trendci indikatörümüzü de açıyoruz. Bunu da bilmeyen arkadaşlar için hemen şuradan trendci yazdığımızda en alttaki seçeneğe tıklıyoruz. Değerli arkadaşlar, şu şekilde açıyoruz. Burada indikatörlerimiz ufak basit ayarları var. Bilmeyen arkadaşlar için yine o ayarları yapalım. Stile geldiğimizde S Y ve A Y'yi kapatıyoruz. Şimdilik şu indikatörümüzü gizle butonuna tıklayıp devam edelim. D R O indikatörümüzde ayarlar sekmesine gelip şuradan aşağı inip ilk kutucuğumuzu mavi, ikinci kutucuğumuzu kırmızı, üçüncü kutucuğumuzu siyah. Bunu neden yapıyorum? Hemen söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi bu düşen trendi bana işaret etmesi için çıkansa mavi işaret etsin. Siyah da şuradaki rakamlar. En alttaki indikatörümüzse onun da ufak tefek ayarları var. Onu da yapalım. Üst bandımız biraz kalın yapalım. Yeterli. Çok pardon, kapatmayacaktık. Alt band mavi, biraz kalınlaştırıyoruz. Bu kadar. Şuradaki önemli olan husus Kırmızı çizgimizi saydamlığını biraz artırıyoruz. Hepsi bu kadar ve şimdi sizlere en önemli hususları, en önemli noktaları açıklama. Burada örnekler vererek sizlere açıklayacağım ama öncesinde şu en alttaki indikatörümüzde ufak bir bilgi paylaşacağım. En, en alttaki indikatörümüzde bize lazım olan tek şey, bakın üst bant ve alt bant var, bir de kırmızı çizgimiz var. Bizim üst bantla pek işimiz yok. Şimdilik işimiz yok değerli arkadaşlar. Al sat yapan arkadaşlar için üst bantla işimiz yok. Kırmızı çizgiyle işimiz var ve alt bantla işimiz var. Buradaki ikinci indikatörümüzde ise tam çizerek göstermek istiyorum. Şu dip nokta, yani birleşme noktası, şu köşe noktası ile işimiz var ve şu tepe noktası ile işimiz var. Hemen onu da çizeyim. Şu tepe noktası ile işimiz var. Burada örneklerle sizlere anlatmam gerekirse üçüncü indikatörümüz de şurada. Bunu da videonun ortalarına doğru göstereceğim. Bu geçen haftaki e, paylaşmış olduğum al sat taktiğiyle olan indikatörün aynısı burada da kullanıyoruz. Ama çok fazla bu videoda işinize yarayacak mı? Evet yarayacak, yaramayacak değil. Bunu da matematikteki bölmenin, çarpmanın, toplamanın sağlaması gibi düşünün. üç indikatör birden kullanarak para kazanacağız. Şimdi ihtiyacımız olan tek şey, bakın değerli arkadaşlar, şuradan örnek vermem gerekirse kırmızı çizgi, kırmızı çizgimiz mavi alt bant çizgimize değip tekrar, hatta geçip tekrar mavi bantımıza e, dokunup yukarı doğru seyretmektedir. Bizim için önemli olan kırmızı çizginin mavi banda, yani alt banda dokunması ya da geçmesi. Her ikisi de olabilir. Ve aynı zamanda şuradaki dip nokta, yani birleşmiş kesişme noktasına eşit olarak gelmesi. Yani ne yapıyoruz? Buraya geldiğinde bakın dip nokta alımımızı yapıyoruz. Ve şu otuz altı yazan, şurada otuz altı yazan e, yere paralel bir şekilde eşit gelecek şekilde yukarı doğru çıkartıp bakın yüzde on beş nokta beşlik on beş nokta doksan beşlik bir yükseliş sağlamış oluyoruz. Yani bu tepe noktası bize sat sinyali vermiş oluyor. Peki burada e, indikatörümüzün yanılma payı var mı? Hata yapma payı var mı? Evet. Şimdi size onları da göstereceğim. Ama genel anlamda artık kaybetmek yok. Bu indikatörleri doğru analiz yaptığınız sürece kaybetmek yok.
Hemen devam etmemiz gerekirse bakın şöyle göstereyim. Kırmızı çizgimiz mavi banda, alt banda dokunmamış. Kesişme noktasına denk gelmemiş. Ha, bir yükseliş var ama bu yükseliş varmış gibi gösterip bir anda düşüşte sağlayabilir. Burada yüzde sekiz nokta doksan dokuzluk bir yükseliş sağlamış ama tam tersi de olabilir. Biz her zaman daha garanti, daha net şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Mesela bakın şurada bir dip nokta var. Bakın işte istediğim örnek bu. Dip nokta banda dokunmuş ama buradaki e, ikinci indikatörümüzün kesişme noktasına denk gelmemiş değerli arkadaşlar. O yüzden al yapmıyoruz. Bu, bu ve bu tarz yükselişlerde ya da denk gelmeyen şekilde al yapmıyoruz. Bunun bir anda tersine dönüp aşağıya doğru indiği görülmüştür. Yaklaşık üç haftadır bu e, indikatörleri inceliyorum. Al sat yapıyorum. Evet, para kazandım. Şu ana kadar kaybetmiş değilim. O yüzden bu bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum ve son anda bir şey gördüm. Dikkatimi çekti. Bakın şu anda bir dot coin'ini incelerken bakın burası evet aşağıya doğru düşmüş. Kırmızı çizgimiz mavi e, çizgimizi geçmiş ya da dokunmuş, tabiri caizse e, alt banda dokunmuş. Bu kırmızı çizgimizin mavi çizgimize tekrar dokunmasını bekleyeceğim. Bu da bunun bir sonraki evresi ise şu şekilde yükseliş olacak. Ben yaklaşık burada bir yükseliş ve kar elde etmiş olacağım. Yani şu noktalardan alış yaptığımızı düşünürsek şu, şu noktalara kadar yükseldiğinde yüzde on ikilik, yüzde on üçlük belki daha fazla e, karlar elde edebileceğim. Şu anda alım yapmamamın tek sebebi şu değerli arkadaşlar. Kırmızı çizgimin daha ne kadar aşağıya gide-, gidebileceğini ya da yukarıya mı döneceğini görmek ve şu üstteki indikatörümüzün yani D R O indikatörümüzün kesişme noktasına denk gelmesini beklemek. O yüzden alım yapmıyorum. Devam etmemiz gerekirse bakın burada da dokunmamış. Aslında alınabilir mi? Alınabilir ama işte güven en önemli şey. Güvenemiyorsunuz. Yani bize en garanti yoluyla lazım. Şuradan aldığımızda şu tepe noktasında yüzde on altılık bir e, kar elde etmiş oluyor. Ben burada yüzdeleri sizlere e, ortalama veriyorum. Tam iğne uçlarından alıp tam iğne uçlarına kadar götürüp de yüksek kazançlar sağlıyormuş gibi göstermemek e, için yapıyorum. Ortalama bir rakamlar. Bakın aynısı B T C coin'inde de sizlere göstermem gerekirse bakın bunda da aynı şekilde kırmızı çizgimiz mavi çizgimizin altına yani alt banda dokunmuş. Sanıyorum şuralarda falan tekrar kırmızımız yön değiştirip yukarı doğru yükselecek.
Bakın tekrar vermem gerekirse örnek şu şekilde bir şey olacağını tahmin ediyorum. Şu noktadan aldığımızı varsayarsak, şu tepe noktasından satarsak yüzde dört nokta seksen yedilik bir kazanç kar sağlamış oluyoruz. Şunu bir kapatalım, kafamız karışmasın, şöyle daha net gözüksün. Bakın çok daha net bir şey göstereyim. Bakın alt banda dokunmuş. Burası da aynı bu şekilde çok net bir şekilde tam öyle e, ne derler ona, eşleşme. Bu da dokunmuş. Bu da tam noktası birbirine eşit bir şekilde eşleşmiş. Şuradan aldığımızı varsayarsak üst bant şöyle tepe noktası şurası dersek yüzde on beşlik bir yükseliş sağlamış oluyor. Yani yüzde on beşlik bir kar elde etmiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Bu indikatörlerde sizlerin artık kaybetme gibi bir şansınız yok. Çok nadir olmak şartıyla e, uyumsuzluk diyelim ona biz. Yani şu şekilde değer bir tane örnek, evet şuradaki gibi. Bakın uyumsuzluk. Uyumsuzluktan kastımız şu. Kırmızı çizgimiz gelmiş, alt banda dokunmuş ama bizim şu köşe noktamıza, yani tam kesişme noktasına gelmediği için burada bir uyumsuzluk var. Eğer ki biz burada yanlışlıkla alt banda dokundu diye şuradan alım yapmış olsaydık, şu tepe noktasına gelmiş olsaydık burada aşağıya düşüp yani karımızı vermiş olacaktık. Çünkü burada düşen bir trend var. Ha, belki çok az ama belki çok az. Çünkü şuralardan aldığımızı varsayarsak yani burada bir şey alabileceğimizi sanmıyorum. yüzde birlik bir yükseliş var ya da yok gibi, onu da bize e, kazanç olarak gelse ne olur, gelmese ne olur. Bizim için en önemli nokta burada hazır örneğini de hazır yakalamışız. Bu asla bizim için doğru bir yer değil. Burada alım yapmıyoruz. Şuradaki noktadaki gibi şu çok yakın değse çok garanti olacak. Bunun örneğini yaşadım ben. Ee, değmiyor. Değer diyorum, alıyorum, bir anda terse dönüp tekrar aşağıya doğru aşağıya doğru düştüğünü gördüm. Devam etmemiz gerekirse bakın değerli arkadaşlar, burada çok güzel bir yükseliş sağlamış. Aynen şu şekilde bakın. Ama bize önemli olan nokta şurası. Burada da vurmuş. Burada da vurmuş. Bakın bunu da açtığımızda üçüncü indikatörümüzü açtığımızda tam bu noktada al vermiş. Biz bu trendci indikatöründen daha erken, daha dipten alma şansını sağlayan iki indikatörü sizlerle paylaşıyorum.
Tam şu noktadan, tam köşeden hafif, yani herkes dipten alamaz. Çok iyi takip etmek gerekiyor. Şöyle tepe noktasına geldiğimde şu civarlarda sanıyorum, tam göremedim. Tekrar yapacağım. yüzde on beşlik bir yükseliş. Bakın, asla kaybetme şansınız yok. Bazen yüzde beş olur, bazen yüzde on olur, bazen yüzde yirmi beş olur, bazen yüzde otuz olur. Ama kaybetme şansınız yok. Bu üç indikatörü aynı anda kullandığınız sürece yüzde on altılık bir yükseliş var. Değerli dostlar, üç indikatörü aynı anda kullandığınız sürece kaybetme gibi bir şansınız yok. İşte uyumsuzluk dediğim nokta tam da burası. Hazır şuradan yakalamışken. Bakın, kırmızı çizgimiz banda dokunmuş. Burada alım yapmış olsaydık, çünkü kesişme noktası dip nokta olacak. Üst nokta değil değerli arkadaşlar. Şuradan aldığımızı varsaysaydık yazık olacaktı bize, yazık. Bakın, buradan aldığımızı varsaysaydık burası tam tersine aşağıya doğru düşecekti ve bizim karımız elden gidecekti. Buradan almış olsaydık, bunu bekleyip tam kesişme noktası aynı anda buradan almış olsaydık, şöyle bir yükseliş sağlamış olsaydı yüzde on yedilik yükselişi kazanmış olacaktık. Bir önceki örneğimde vermiş olduğum gibi bakın şu şekilde olursa almamanızı tavsiye ediyorum. Neden? Heh, aynı zamanda şuraya da gelmiş olsa, e, dokunsa da, şu alt noktaya da gelmiş olsa, şu şekilde arası açık dokunmamış da olsa, o zaman bizim kar marjımız ufak olacak. yüzde altılar, yüzde beşler falan. En önemli nokta. Bakın, örnekleri o kadar çok göstermek istiyorum ki sizlere. Çünkü birkaç örnek e, gösterip ha evet kazanıyormuş mantığı uyandırmamak. Her coin'de çalışan güzel bir indikatör değerli arkadaşlar. Bakın tam noktası. Şuradan şurası yüzde yirmi altı nokta kırk bir yükseliş. Bakın burada şu tepe noktasından <clears throat> şu tepe noktasından sattığımızı varsayarsak yüzde on beşlik kaçmaz. Burada sattık. Bu size, bu indikatör size burada sat bekle diyor. Aşağıya düşüyor. Şu alttan dip noktasından tekrar al sinyali veriyor. Bakın peş peşe defalarca kez para kazanıyoruz. yüzde yirmi beş nokta seksen sekiz.
Bakın. Vurmuş, vurmamış ama burayla aynı noktaya kesişmesini, kesişme noktasına birbirine denk gelmemiş. Uyumsuzluk var. Bize lazım olan tam şu nokta. Hadi şuralardan aldık, kaçırdık diyelim. Yüzde kırk üç. Güzel yükseliş, güzel karlar. Bu indikatörü üçünü birden, bu indikatörü de göstereyim size. Bakın bu da size zaten yükseleceğinin garantisini gösteriyor. Şu satı gördüğünüzde, şu satı gördüğünüzde biraz şöyle büyüteyim. Evet. Şu satı gördüğünüzde, şu kırmızının şöyle geldiğinde, kesiştiğinde, alt bandı, kırmızı çizgimizde alt banda dokunduğunda, kesiştiğinde korkmadan girin değerli arkadaşlar. Hiç problem yok. Bakın aynısı burada var. Satı gördüm. İzliyorum. Düşüyor. E, denkli uyumsuzlukları, uyumsuzluklar var. Ama girmiyorum. Bekliyorum. Tam şu noktada, tam kesiştiği noktada uyumsuzluklar bitiyor. Ne yapıyorum? Bu noktada al sinyalimi aldım. Satın alıyorum. Ve tepe noktada satıyorum. yüzde kırk yedi nokta yetmiş sekiz civarlarında. Hadi kırk olsun. Önemli değil yedisi. Allah bereket versin. Videomuz bu kadar değerli dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Anlamadığınız bir yer varsa e, yorumlar kısmına yazarsanız itinayla cevaplarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.